Gidip altmış bir numarayı verdi. E bunlar Nebati'ye, Bakan, Sayın Bakan Nurettin Nebati'ye de her türlü laf etmiyorlar mı? Nasıl muhalefet? Onu diyorum. Türkiye'de muhalefet fake kardeşim.
O, o, çok bir birkaç dakikada onu söylesene.
Yok.
Yani muhalefetin, C H P'nin, İYİ Parti'nin aslında re, ha, re, rejime hizmet ettiğini söylüyorsun.
Söyle tabii. Ya Ayşenur Arslan'la Uğur Dündar'ı gördüm bak. Şimdi bak Ayşenur Arslan'la Uğur Dündar'ı gördüm. Şimdi bazı, şimdi muhalifler dinlesin.
Hı. Ne demek rejime hizmet etmek? Nasıl yani?
Ya kardeşim bizim şu an kurulan rejim, AK Parti rejimi, Erdoğan, Tayyip Erdoğan rejimi değil ki.
Ne rejimi?
Bu bir ortak. Şu an Atatürkçüler sistemden dışlandı falan mı? Atatürkçüler şu an biz...
Atatürkçülerle milliyetçiler, muhafazakarlar aynı potada değil mi?
Adı, hepsi beraber ya, Allah Allah. Beraberiz ya. Yani beraberiz derken yani onlar benden nefret edebilir. Ben bir kere Ümit Kocasakal da söyledim. Na gene dedim, aman dedim hoşgörülü davran. Bunlar bizim köpeğimiz dedim. Dava falan açmadı. O niye açmıyor kardeşim?
Böyle söyledin mi?
Tabii. Sen bu büyük olay oldu ya, Cüneyt Özdemir yayın yaptı.
Çok, çok, çok ağır.
Ersan Şen, Ümit Kocasakal için söyledim.
Dava açmadı.
Açmazlar. Anlatırım o zaman her şeyi. Tamam mı? Bunlar numaradan yapmasınlar. Bize dokunacaklar. Devletin bazı kurumlarındaki bizim üstadlarımız bunları arayınca hazır ola geçecekler. Numarada Rasim Ozan'a dokunacaklar. Şeye de bak Melih Gökçek'le Osman Gökçe de numaradan çok dalan vardır böyle. Başka yerlere böyle hazır olda durup. Muhalefetsen adam gibi muhalefet olacaksın kardeşim. Devletin, iktidarın bir tarafına tutunup öbür tarafındaki adama vurmak iç harp tetikçiliğidir. Tamam mı? O ondan da muhalefet değildir. Muhalefet nedir? Bütün bu sisteme muhalif olmaktır. Doğru?
Doğru. Peki.
Ha, o, dur Ayşenur Arslan.
Heh.
Bu Ayşenur Arslan T M T'ye, yani Türk Mukavemet Teşkilatı'na terör örgütü dedi.
Evet.
Hapse atıyorlardı bunu. Biz devreye girdik.
Ciddi misin?
Evet, Nagihan da onu aradı.
Nasıl, nasıl devreye girdiniz?
Ya kardeşim işte öyle devreye baktık, yaşlı başlı kadın. Tamam. Çünkü o AK Parti değil. Devletin bütün kırmızı. C H P sahip çıkmadı o. Bütün de hiç kimse sahip çıkmadı. Dikkat et.
Peki Ayşenur Arslan sana...
T M T dediler çünkü benim babam da Kıbrıs gazisi kardeşim.
Evet.
Ama ulan dedim ya bu, bu zaten ya böyle bir ağzına kaçırdı. Gerçek fikrini söyledi. Uğur Dündar'la yayın yapıyor. Ya Uğur Dündar yirmi sekiz Şubat soruşturmaları sırasında beni aramış adam. Rasimciğim seni çok seviyoruz. İzliyoruz. Çok delikanlı bir tarzın var. Bir laf var piyasada.
Uğur Dündar mı bunları söyledi?
Evet. Sonra bizim yayına bağlandı, anlatacağım. Türkiye'de millet bilsin bu tiyatroyu artık ey muhalifler. Sizin düşmanınız ben değilim. Karşıtınızım ama dostunuzum. Bunlar sizi kandırıyor. Aldatıyor. Aradı beni. Hadi inkar etsin.
T M T olayında Ayşenur Arslan'a ne C H P ne İYİ Parti. C H P'de İYİ Parti'de devlet söz konusu oldu. Yani devletten bir şey geldi mi? Onlar işte Türgev, Ensar, <laughs> işte Beşli Çete.
Ma hmm.
Verilen alanda kumda oynuyorlar. Kumda oynuyorlar. Tamam. Abi on sekiz Şubat'ta tutuklanmaktan korkuyordu Uğur Dündar. Beni aradı ya. Ya dedi bir laf var piyasada Rasim dedi. Sen dedi, Uğur Dündar'ı bitireceğim diyormuş. <laughs> Ben güldüm ya, öyle bir şey demiyorum. Korkuyordu. Öyle bir şey yok. Dedim ya. Yok dedim ya, öyle varsa.
Peki bu üç gün boyunca e, neler yaşadın?
Sonra yayına bağlandı bizim. Ümit Zileli de var.
Evet.
Orada neydi hatırlıyor musun sen?
Dinamite bağlandı, evet.
Biz dedi ki ben dedi yayınlarımla dedi en çok S H P'ye zarar verdim dedi. doksan dörtte dedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkan seçilmesi ben yol açtım. <laughs> Ya bunlar bu. Bunlar bu ya. Uğur Dündar. Hele şimdi Fenerbahçe oraya girdi. Ben göreceğim onu. Fenerbahçe oraya girdi. O seksen yaşında genç ve dinamik gazeteci hedefine ulaştı. Şimdi tamamen şeye dönecek.
Girer girmez de pot kırdı ama. Peki bu üç gün boyunca kimler aradı? Yani çok müthiş bir trafik olmuştur diye düşünüyorum.
Oo. O, aramayan olmadı demek daha doğru.
Değil mi? Peki son soru. Ali Koç'la karşılaşırsanız ne konuşursunuz?
Vallahi bak.
Ya da konuşur musun?
Benim için ee, yani bir kere yaptığı tuzaktı. Bu